Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size HazırTest'i güncellemeyi göstereceğim. Bunun için HazırTest'i açıyoruz. Ana ekrandayken güncelle, programı güncelle komutuna tıklıyoruz. Hazır test güncelleyicisi açılıyor. Sol tarafta sürümler mevcut. Sağ tarafta ise hangi sürümde hangi özelliğin geldiği mevcut. Altta kullandığınız hazır test sürümü 3.12.24 olarak tespit edilmiş diyor. Bu sizin kullandığınız sürüm. En son sürüm 3.12.25. En son sürüme tıklarsınız. Ardından seçili sürüme güncelle butonuna tıklarsınız. Bu sürüm sunucudan indirilir, kurulur. Daha sonra program yeniden başlatılır ve güncelleme işlemi biter. Şimdi bekleyelim. Evet. Bitti. Program yeniden başlayacak. Şu an 3.12.25 sürümüne güncellendi. Artık 3.12.25 kullanılabilir. Hepsi bu kadar arkadaşlar.